Merhabalar arkadaşlar, Dalma Gamer'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Boom Beach oynuyoruz. Şöyle baştan başlıyoruz Boom Beach'e. Direkt oyun sesini kısacağım. Ayarlar bölümü nerede? Öf, ya. Bir dakika beyler. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şu keskin nişancı kulesini oluşturalım. Bak direkt. Ne diyor? Gözcüler düşman gemilerinin yaklaştığını söylüyor diyor. Ben kara muhafızların teğmeni Hammerman'ım. Bu adalar tapacağız. Bu zavallı üstümüze geçeceğiz. Umarım keskin nişancımız saldırıyı püskürtebilir. İzleyelim savaşı. Haydi. Bir tane geliyor. Keskin nişancı kulesi vurdu, tek attı. Vurdu, tek attı. Vurdu, tek attı. Vurdu, tek attı. Demek gözcülerimiz geri püskürttü. Gelecek sefer hiç az bir savaş olmayacak. Kesin nişancı günü kurtardı. Şu adama bir madalya ver. İnisiyatif almamız ve etrafımızdaki adalara özgürlük getirmemiz gerekiyor. Hadi vurucu bir kuvvet oluşturalım. Çıkarma gemisine birkaç piyade gönderelim. Gönderelim. Sıfır taşı hemen hazırlayalım. Yeterince güçlü bir vurucu güç için bir tane çıkarma gemisine daha ihtiyacımız var. Hemen bunu da sıfır taşla yapalım. Bu gemiye biraz da piyadeler yükleyelim. Sıfır taşla hemen. Piyadeler hazır. Hadi düşmanla savaşalım. Düşman savaşı üstü. Ağır silah seçelim. Cücücü. Attık. Ölmedi. Biraz saldık askerlerimizi. Hadi bakalım. Hadi. Alırsınız. Alırsınız. Aferin. Şurada atalım bir tane. Ve savaş bizimdir. Yerden ne çıktı ya? İşgalcilere teşekkürler. Bu iyiliğini karşılıksız bırakmayacağız. Ne vereceksiniz? Askerlerimizin hiçbiri ölmemiş. Çok iyi, düşman üssünü yok ettik ve bölgedeki adaları sakinlerini kurtardık. Ana üssümüze geri dönelim. Komutanım, bu üssü geliştirmemiz ve gücümüzü arttırmamız gerekiyor. Aferin. Kara muhafızlar çok sinsidir. Onlarla sahillerde çarpışacağız ve asla teslim olmayacağız.
Mesaj var. 20 seviye karargah gelmiş. Ben 10 diye biliyordum yani. Yani bizim oralar 10. Clash of 10 yani. En yüksek 10. 11 gelecek yakında buraya da. Destek radar. Radar kuralım. Harca bir taşı. Şunu da ver bir taş. Ne yükseltebiliyor? Şunu yükseltek mi? Bakalım. Ne yapabiliriz? Şimdi bir köy düzeni yapalım. Oyunda tek bildiğim şey karargah giderse savaş bitiyor. Tek bunu bilirim. Şunu biraz çek ya. Şöyle sen şurayı koru, sen şurayı koru. Sen şu, sen bizi koru. Sen şöyle koruyuver. Bakalım. Hop şurayı da alalım. Bakalım ne yükseltelim. Keskin nişancı kulesini yükseltelim hemen. 5 dakikaymış, az. Uçucu malzemeler saldırı yapalım. Hemen. Hop şuna bom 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 bom. Çiu. Piyadelerimiz hemen gidiyor. Makinalı tüfek de amma kötü nişancıymış ha. Şuraya atalım biz. Bam. Füzeyle yok ettim. Bizi kurtardığın için teşekkürler. Hiç yemek vermeden ve dinlenmemize izin vermeden günlerce çalıştırmışlar bunları. Bak yazık. Ne kadar üzüldüm. Şu an savaşlar gayet güzel gidiyor. Bir de şuna saldıralım. Önce bir gözcülük yapalım. Tamam, saldıralım buna. Birkaç askerimiz elbet ölecek. İkisini de atalım buna. Birinizi şuradan, birinizi şuradan. Hop. Tüh, öldü. Merkez karargaha da atalım bir tane. Savaş da bu kadar bitti. Bir askerimiz öldü fakat neyse. Tüm güç taşlarını kap, diğer her şeyi bırak ve buradan çıkalım. Bizi kurtardığın için teşekkürler. Bu adamlar bizi hapse attı ve kutsal putlarımızı aldı.
Devam edelim arkadaşlar bölümümüze. Boom Beach sık gelmeyecek. Çünkü kanal Minecraft Clash of Clans üzerine kuruldu. Yani bunlar çok fazla gelemez. Şunları hemen açalım. Ha, buradan ne çıktı bakın. Şunu da keşfedelim. Keşfettikçe keşfediyor ya. Keşfet. Neyse arkadaşlar. Şuraya bir şey yapalım. Takviye. Şunu hemen taşla bitirelim. Şunu yükseltelim. Bitir taşla. Karargahımızı ikiye basalıyoruz mu? İkinci seviye karargah. İkinci seviye karargah. İkinci seviye karargah. Ama bunu yükseltelim. Taşla bitirelim. İkinci seviye karargah. Bunu da yükseltip taşla bitirelim. İkinci seviye karargah diyor. İkinci seviye karargah. Yükseltelim. Hop. Şöyle şunu da bitirelim. Yükseltelim. Bitirelim ya sonuçta. Askerde takviye yapalım. Şunu da asker verelim. Yükseltince neler açılmış? Bir konut daha geliyor. Odun deposu, kasa, keskin nişancı kulesi. Yeni bir asker, 3 tane mayın geliyor. Birazcık ganimet kasalım. O direkt time katılabiliyoruz mu? Katılmıyormuş. Karargah 6 olması lazım bizim. 1. 5 tane madalyamız var bizim. Bitir işte şunları ya. Kim bekleyecek bunları, videodayım bir de. Direkt şuna bir gözlülük yapalım. 2 tane orada şey var. Şöyle bir şey deneyeyim. İkisinde de can gitti. Daha çok şöyle. Şunu direkt atalım. Hop. Savaştan da bu kadar. 2 askerimiz öldü. Ve bunun da tamamını aldık.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni seri için bir 6-7 like bekliyorum. Şu anda bir gözcülük yapalım. Kolaymış be. Babam. Şöyle attık. Çiçeği edelim şöyle de. Zaten kötü nişancı o. Benim şunda dursun. Şuna saniyesinde atacağım çünkü. Bam, tamamdır. Bizimdir. Şuna da yollayalım bunu. Hop, sonuncuyu da atalım. Ve yine füzeyle aldık. Neydi? Karargah. Askerimiz çölmemiş. Bir madalya daha kazandık. Karargaha basıp bu bölümümüzde burada bitireceğiz arkadaşlar. Bu ne ya? Nereden geldi? Onlar getirmiş. Karargaha basıp bu bölümü de bitirelim. 3, 2, 1 bastık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.